Bu bir gönderme mi? Belli olmayan şey. Benim ara varmış. Size gösteriyorum. Bakın bir dakika. Boss savaşına girdim. Şimdi bu boss'un ulti kullandığı sesi biliyor musunuz? Doldurmaz olsun hadi. Hadi. Bekliyorum. Bak kullandı. İyi dinleyin bu ses. Aa, bu ses. Bu ses aslında gönderme mi? Yani bu ses, şu anki ses. Yoksa tesadüf mü? Merak ettim. Sesi. Bak bu. Peki niye tesadüf mü dedim? Çünkü bu ses aslında bir tane oyunda gönderme olabilir. Bari şu boss'u yapalım. Girmişiz boş boşuna. Girmeyiz. Bak. Bu ses aslında bir şey gönderme. Dur oyuna girelim. Oradaki boss'un ulti sesi yani o ses aslında bu oyunun çok tanıdık versiyonudur. Şunu bir hepsini kapat yapalım. Heh. Bu karaktere geldik. Bu beyaz karakteri. Gijup. Çok tanıdık, çok benzer değil mi ya? Bak bu ses. Bir de bunu dinleyin.
Bunu sanki biraz daha hızlandırması. Bir dakika, biraz daha hızlandıralım. Yok, bu kadar da değil. Şuralarda. Çok benzer. Ses şeyi çok benzer. Yani tıpatıp aynısı mı? Yoksa üşendiler de bundan mı çaldılar? Yoksa bu bir tesadüf mü? Belli değil ya. Ondan bir şey diyemeyeceğim yani. O konuda bir şey diyemem yani o konuda. Tamam. Hadi görüşürüz. Ha, bu da. Oo, 4 milyonum var. Çok güzel şarkı ya bu arada. Biraz daha hızlı yapalım. Dur lan. Dur. Neredeydi o? Nerede? Ha, burada. La, la, la. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu lan. Giyecek gelecek. En sevdiğim yer bura ama. Gijub'un çalmaya başladığında. Everything here is alive. Here is life. La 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 la. Şu an bana bir şeker çalı lazım. Ama yok.